Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın? Demir bana bu yaptığını öğrenirse ne yapar biliyor musun? Bu sefer ben bile alamam seni elinden.
Hiç sanmıyorum. Demir doğmamış çocuğunun annesine kıyamaz bence.
Ne?
Müjdemi isterim Züleyha. Hamileyim.
Yalan söylüyorsun.
Yo. Demir'in bebeğini taşıyorum. Adnan'la Leyla'ya kardeş geliyor yani. O kadar mesudum ki. Henüz 4 aylık. Demir yakında 3 çocuk babası bir adam olacak. Züleyha, bir şey demeyecek misin? Tebrik falan etmeyecek misin?
Düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun? Çocuklarını alıp buradan gitmeyi mi? Ay ya da biz Demir'le birlikte gideriz. Bebeğimizi başka bir yerde büyütürüz.
Yok.
Hayır. Çocuk doğana kadar seni burada mı tutalım? Yoksa doğuncaya kadar bir yere gönderelim de. Sonra çocuğumu alalım. Onu düşünüyorum.
Anlamadım.
Bunu beklemediğimizi mi zannediyordun? Hı? Bu ihtimali konuşmadığımızı mı düşünüyordun Demir'le? Konuştuk Ümit. Her ihtimali konuştuk, merak etme. Demir çocuklarını yanında ister. O yüzden çocuğunu sana vereceğini zannetmiyorum. Biz bakacağız, Demir'le ben. Kardeşleriyle birlikte. Aynı çatı altında. Çok iyi bakarım. Merak etme, gözün arkada kalmasın.
Asla. Ölürüm de çocuğumu vermem.
Demir'in çocuğumu verir misin diye soracağını hiç zannetmiyorum. O yüzden evlat hasretine alışsan iyi edersin. Ama dersen ki yuvanızdan uzak duracağım, sizi bir daha rahatsız etmeyeceğim dersen, çocuğunu ara sıra da olsa görme şansını elde edebilirsin. Karar senin. İster bizimle uğraş. Gücün yetiyorsa tabii. İstersen de çocuğunu ara sıra da olsa görme şansını elde et. Sen bilirsin.
Züleyha? Züleyha!
Kız Fadik, hanım ağam niye ağlıyordu?
Ne ağlaması ya? Ne varmış ağlanacak? Hadi sen işine git.
Züleyha! Züleyha ne oldu? Niye ağlıyorsun? Züleyha anlatır mısın? Ne oldu?
Ümit hamileymiş ablacığım.
Ne?
Kurtulamayacağız biz bu kadından. Çekmeyecek, elini elimizden çekmeyecek. Kurtulamayacağız biz. Ben yapamam, ben yaşayamam böyle. Belli etmedim ama mahvoldum. Demir'le konuştuk biz dedim. Çocuğunu alırız. Kardeşleriyle büyür. Sen de evlat hasretiyle yanarsın dedim ona.
Nasıl yani? Demir'le böyle mi konuştunuz?
Hayır tabii ki de. Benim aklıma bile gelmedi bunu konuşmak. Tahmin bile edemedim. Tahmin edemedim, tahmin etmem lazımdı ama. Bu kadının bu cesareti nereden aldığını benim tahmin etmem gerekiyordu. Tahmin edemedim işte. Of! Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım? Ben mesut olamayacak mıyım? Bitmeyecek mi bu dertler?
Tamam canım, ağlama.
Ah Demir sen düşünmedin mi bunları? Düşünmedin mi sen ne olacağını? Ne yapacağız şimdi biz?
Bir de ben konuşmayı deneyeyim Züleyha. Belki ikna ederim.
Hiç zannetmiyorum. Eline benim hayatımı mahvedecek bir fırsat geçmiş. Sence vazgeçer mi?
Bir konuşayım, belki vazgeçiririm, ikna ederim.
Hiç zannetmiyorum.
Denemekten ne çıkar kızım? Bir de ben bir konuşayım. O çocuğu doğurursa Demir'in onu elinden alacağını, çocuğun yüzünü bir daha göremeyeceğini bir de benden duysun. Evladına hasret kalmaya dayanabilir mi? O çocuğu aldırmasından başka bir çare yok. Bunu ona söyleyeceğim.
Kabul etmeyecek, etmez.
Denemekten ne çıkar Züleyha? Ben de bir konuşayım. Ha? Belki ikna ederim. Ama sen Demir'e sakın söyleme. Olur mu? Eğer Demir duyarsa çıldırır. Biliyorsun. Önce ben bir konuşayım, halletmeye çalışayım. Eğer halledemezsem Demir'e haber veririz. Olur mu güzel kızım? Tamam mı?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.